Merhaba, ben Burç TUNÇER. sekiz yaşındaydım. Hiç unutmuyorum, T R T'de haberleri izlerken aynı o haber spikeri gibi elimde bir kağıt vardı ve onlar gibi haberleri sunmaya başladım. Derken Dallas, Şahin Tepesi, Kara Şimşek, Hava Kurdu ve filmleri görmeye başladım, dizileri görmeye başladım. Dedim ki bu kutunun içerisine mutlaka günün birinde girmem lazım. Ki öyle de oldu. iki bin iki yılında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne geldiğimden bu yana televizyonculuk sektörünün içerisindeyim. Bu arada diğer bir yönüm de radyo.
Burç, bizi eve götür.
Evet, herkese iyi akşamlar. on yedi yirmi sekiz Kıbrıs'ın Türkçe müzik lideri burası Radyo Enerji ve tabii ki Radyo Enerji'de Burç bizi eve götürdü. Şimdi iki özel konuk var. Kimler var?
Ben Cem Özer.
Burç bizi eve götür.
Hem radyo, hem televizyon, hem de seslendirme konusunda kendi kariyerime devam ediyorum. Ve şimdi yapmış olduğum işlerle sizlere buluşturuyorum. İlk olarak Kıbrıs Paparazzi. Sevgili izleyiciler, Paparazzi ekibi Antalya'ya, Antalya'dan da Kemer'e görüyorsunuz çıkartma yaptı. Ey sevgili izleyiciler, Antalya gecelerinde tüm hızımızla devam ediyoruz gezmeye. Sesini duyuyorsunuz. Gaza geldik ve bu gaza gelmeyi büyük bir keyifle devam ettiriyoruz. Görüntü güzel, görüntünün tamamı canlı ve cansız olarak harika. Şu anda <laughs> Kemer'e geldiğiniz için mutlu olabilirsiniz. Oo! Kıbrıs plajlarında yaşanan bu çılgın eğlencelerden tatilciler de oldukça memnun. Ve bir anda ne olduğunu anlayamadan köpük banyosu yapanların arasında buluyorum kendimi. Sevgili izleyiciler, yine aynı son, yine aynı son. Köpük banyosu içinde bir muhabir bu hale geliyorsa çok daha dikkatli olmalı zorundasınız. Magazini seviyorum ve magazin gazeteciliğinde güzel adımlar atmaya devam edeceğim. Pekala, iki bin dokuz yılına geldik. iki bin dokuz yılında dedim ki biraz daha farklı projeler yapalım. E, bu projeler içerisinde özellikle bir talk show'a dönelim. Evet, öyle bir isim bulduk ki ekibimle beraber Gındırık dedik. Gındırık Kıbrıs Türkçesinde aralık anlamına geliyor. Evet, Gındırık Show, Burç TUNÇER Gındırık Show adı altında bir programa başladık. Bu programda e, başarılı Kıbrıslı Türkleri bir bir televizyon ekranlarında buluşturmaya başladık izleyiciyle beraber.
Ve işte karşınızda Burç TUNÇER Gındırık Show.
Burç TUNÇER Gındırık Show. Her hafta gülmek için bahane. Konuşulmayanlar, hiç gelmeyenler. Burç TUNÇER Gındırık Show. Kısacası hellimin faydaları burada.
Hayata bakışınızı gındırık bırakmaya kesinlikle kararlıyız. Burç TUNÇER Gındırık Show her çarşamba yirmi iki otuzda Kanal T'de.
Annesi şefkat göster çocuğa. Abi aldım gitarı elime. Başladım dıngırdatmaya. Hey adamım, tamamsın.
Anlamazdın anlamaz.
Kadere de inanmazdın. Hani sen acı veren kalpsizlerden olamazdın. Dilerim ki mutlu ol sevgilim.
Evet, Murat nerede kalmıştık?
Evet, başlayalım mı?
En son özgüvenden bahsediyorduk.
Evet, ilk önce kendinize güvenin yani.
Evet, ben kendime güveniyorum.
Ben de güveniyorum.
Murat titriyor mu onlar? Oh. Sevgili yönetmen, telefon bağlantısı, ekstra görüntü. Yok.
Evet, o zaman başlıyoruz.
Başlayalım. Buyurun. Bilek bükmek var mı?
Tabii ki var yani bilek güreşi maçı başladıktan sonra her şey.
Tamam.
Evet, bit- bitiriyorum.
Ee, Murat bak. Murat bak. Bitirdi. Şimdi sıra bende. İsterse, insan isterse her şey çok daha güzel olur.
Her şey.
İnsan isterse memleket, memleketim bir başka oluyor. Bu yüzden bir başkadır benim memleketim.
Bravo. Çok güzel.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. La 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 la, bir başkadır memleketim.
yedi yirmi dört kafam dolu. Patron bir yandan, hanım çocuklar, iş ya da sevgili aman be yeter. Gül biraz diyecek bahane lazım sana. Gındırık bir yol olmalı, gındırık saatler gerek sana. Gındırık şovda bol kahkaha, aman be dedirtmeyecekler var. yedi yirmi dört kafam dolu. Patron bir yandan, hanım çocuklar, iş ya da sevgili aman be yeter. Gül biraz diyecek bahane lazım sana. Konuklar, şarkılar vay be dedirtecekler. Daha neler neler. İşin sırrı aslında hepinizde. Gülmek için bir bahane bulduk size. <laughs> Patron bir yandan, hanım çocuklar, iş ya da sevgili aman be yeter. Bahane lazım gülmek için sana. Burç TUNÇER, Gındırık Show. Her hafta gülmek için bahane. Konuşulmayanlar, hiç gelmeyenler. Burç TUNÇER, Gındırık Show. Kısacası hellimin faydaları burada.
Burç TUNÇER Gındırık Show az önce sizlerle birlikteydi. Ve şimdi ise bütün bunlar olurken Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde tabii ki çevredeki firmalar, devlet ve diğer organlar benim sunumlarımdan yararlanmak istedi. Ve bununla beraber de sunumlarımı bir bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkıyla buluşturmaya başladım. İşte sunumlarımdan kısa örnekler ve fotoğraflar şimdi sizlerle. Yetenek Kıbrıs'ın final anı. Şimdi Mutlu Esendemir sonuçları açıklıyor.
Yetenek Kıbrıs'ın ikincisi Golden Steps.
yüz on sekiz numarayla Golden Steps ikinci oldu. Ödüllerini vermek üzere Bora Işıkay lütfen.
Yetenek Kıbrıs. Yetenek Kıbrıs'ın ikincisi Golden Steps.
Sergen Vasya jüriden kırk dokuz puan almış. S M S'lerden yüzde elli dört almış.
Sibel Tatar hanımefendi ile beraber Babusa da burada, Babusa da beraber verecekler bu final anında. Alkışlarınızla Kıbrıs'ın en büyük gururlarından bir tanesi Zinet Salih.
Uzanıp kanlı canım orta yerinde.
Bu gece büyük bir onur, büyük bir keyif kattı.
O onur bize aitti. Çok teşekkürler.
Biz de Zinet Salih'e olan teşekkürümüzü Sayın Ersin Tatar'ı, Maliye Bakanımız Sayın Ersin Tatar'ı buraya davet ederek sizlerle paylaşmak istiyoruz. Zinet Salih efendim teşekkür plaketini vermek üzere Maliye Bakanımız Sayın Ersin Tatar'ı sahneye huzurlarınızda bir kez daha davet etmek istiyoruz. Alkışlarınızla Sayın Ersin Tatar. Güzel Yurt Festivali'nde güzel dakikalar devam ediyor. Seçlere kuvvetli bir alkış alalım mı? Seçler, hadi gene sahneye. Gittiğiniz gibi geri geliyorsunuz. Niçin? Hadi Seçler ekibi hızlı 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 hızlı. Hemen sahneye, hemen sahneye. Güzel gösterileri için teşekkür ediyoruz. Ve onlara plaketlerini takdim ediyoruz tekrardan. on yedi gece boyunca eğlence, on yedi gün boyunca ne? Yeme içme, on yedi gece boyunca her şey nerede? Güzel Yurt'ta. Burası neresi?
Burç TUNÇER.
Televizyonculuk kadar radyoda benim kariyerimde gerçekten çok önemli bir yere sahip. İşte çalışmış olduğum radyo istasyonlarından bir tanesi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Radyo Enerji'de zaman zaman ünlü konuklarım da oldu. O konuklardan ikisi şimdi görüntülerle sizlerle.
Burç, bizi eve götür.
Burç bizi eve götür.
Oh. Bayşan Yılmazer ve Cem Özer canlı yayın konuğumuz.
Yine buldum seni, sıkı sıkı saracağım. Beni oynat, yüreğime ahtım var, seni bana yapacağım.
En büyük hayalin neydi radyo ile ilgili? Az önce söylemiştin ama bana.
Evet ya, ben yani maç anlatışım.
Maç, maç nasıl anlatılır?
Çerminya Pipi, Pipi geldi, ortayı yaptı, bana Allah! Attı Brezilyalı. Babası eski futbolcu Carlos Antonio Felipe Çipi.
Yıllar yıllar önce laf lafı açıyor dedik. Gerçekten inanılmaz derecede de Türkiye'de talk show'un açıkçası ilk adımını siz attınız. O sabahlara kadar bulunduğumuz, o beklediğimiz ekran başından ayrılmadığımız günlere yakında döneceğiz mi? Önce bunu soracağım, sonra
İçin e, gene yeni bir heyecan olacak. E, bu sefer laf lafı açıyor değil, biraz laf lafı aşıyor olacak. Yani
Burç, bizi eve götür.
Burç, bizi eve götür.
Radyoculuk hayatıma Türkiye'de başladım. Yerel radyolardan sonra Türkiye'nin en fazla dinlenilen radyo istasyonlarından bir tanesiydi. Capital Radio, doksan dokuz nokta beş Capital Radio ve anonslar bize Amerika'daki patronumuz ve Türkiye'deki patronumuz İsmet Kalafatoğlu tarafından bir bir öğretildi. Yani seslendirmeye ve ses sektörüne girişimde özellikle onların emeği büyük. Anonslar şöyle başlıyordu. doksan dokuz nokta beş Capital Radio, Türkiye'nin en sıcak müziği. Ben Burç TUNÇER, şimdi ise Capital Radio Top on Hit'ti sizlerle. Bunun gibi anonslar ve tabii ki o renkli dünyadan minicik bir kesit de şimdi sizlerle birlikte olacak. Radyo D J'liği eğlenceli bir iştir ama biraz fazla sıkı çalışmak lazım. Şimdi geçiş yapıyorum, şarkı bitiyor. Mix! D J Mix on Air. I like it like that.
Capital Radio's Saturday Night Disco Party.
Türkiye'nin sıcak müziği doksan dokuz nokta beş Capital Radio. Saatin yirmi otuz dokuz ve tüm Türkiye şu anda birlikte eğleniyoruz. Ve birazdan istek şarkılarınızı dinleyeceğiz. Evde, iş yerinde, hatta şu anda tatildeysiniz. Bugün cumartesi. Aklınıza gelen o mükemmel şarkıyı bize hemen söyleyin. doksan dokuz nokta beş Capital Radio kesinlikle ve tartışmasız dünyanın en iyi müziği. Televizyon, radyo, seslendirme, metin yazarlığı, radyo prodüktörlüğü. Bütün bunları ben mi yapıyorum? Evet, bütün bunları ben yapıyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bütün bunları yapmak zorundasınız. Çünkü güveneceğiniz, bu konuda güveneceğiniz çok sınırlı sayıda arkadaşınız oluyor. Her neyse. Bütün bunlarla beraber en önemli noktalardan bir tanesi de sosyal medya. Sosyal medyadan yaptığım işlere ulaşmanız için yapmanız gereken Facebook arama çubuğuna Burcabak ve Twitter'da et Burcabak yazmanız yeterli.
Her şeylerini bıraktılar, kendilerine yeni bir vatan edindiler. İlk başlarda biraz zorlansalar da sonra alıştılar yavru vatana. Ne de olsa artık onların vatanı yavru vatan olmuştu.
Yaralara melhem olmaz.
Sevgili izleyiciler, aynı dilden, ayrı telden, Anadolu'nun onlarca yerinden Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne on binlerce yurttaşımız göç etti. Onlar Kıbrıs'ı kendilerine vatan edindiler. Anne, babaları, onların çocukları, torunları. Onlar burada askerlik yapıyor, burada evleniyor, burada üretiyor. Biz sizler için onların hayatlarını ekranlara taşıyoruz. bin dokuz yüz yetmiş dört ve sonraki yıllarda Kuzey Kıbrıs'a göç edip yerleşen Türkiye'li göçmenlerin hayatlarını izleyeceksiniz.
Sizlerle beraber yepyeni projelerde, sürekli yeniliklerde beraber olmak üzere. Ben Burç TUNÇER, en kısa zamanda görüşmek üzere.